Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi metro hattımızı da biliyorsunuz devraldığımızda %5'ler seviyesindeydi, bir yıl olmadan çalışmalarda neredeyse %50'lere ulaştık, orada da yıl sonunda hastaneye ulaşım Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından yapılarak vatandaşların hizmetine sunulacak dedi. Bakan Karaismailoğlu, Kirazlı-Bakırköy metro hattının ise 2022 sonunda açılacağını belirtti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin'i makamında ziyaret etti. Bakan Adil Karaismailoğlu, ziyareti sonrasında kısa bir açıklama yaptı. Sabiha Gökçen bağlantı metrosunun ray kaynağını yaptıklarına dikkat çeken Karaismailoğlu, "İnşallah önümüzdeki yıl veya yıl sonuna belki de kalmadan burayı hizmete açacağız, önemli bir işti, 7 kilometrelik Kadıköy-Kartal-Pendik metro hattının Sabiha Gökçen Havalimanı'na bağlantısı, sadece Sabiha Gökçen Havalimanı değil, arada 4 tane istasyon var, oradaki mahallelerin hepsini de İstanbul'daki merkezlere bağlıyoruz, İstanbul gözbebeğimiz, İstanbul'un yaşam kalitesini yükseltecek çok projemiz var, 91 kilometre devam edene metro hattımız var, onları da bir önümüzdeki günlerde hizmete alacağız, bir taraftan devam ediyoruz, yeni 2 tane metro raylı sistem hattı çalışmalarımızı inşallah yakın zamanda başlayacağız, Çamlıca Ferah Mahallesi Altuniz'de metro hattı ve bizim eski Kazlıçeşme Sirkeci arasındaki banliyö hattının, Kazlıçeşme Sirkeci arasında inşallah bir şehircilik projesiyle birlikte düşük kapasiteli bir toplu taşıma araçlarıyla birlikte, özel araçlarla birlikte Fatihlilerin, İstanbulluların hizmetine kazandıracağız, dedi. Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi metro hattı yıl sonunda açılacak. Karaismailoğlu, işlerimizi takip ediyoruz, bugün de Pendik Belediye Başkanımızı ziyaret ettik, onlarla istişarelerde bulunduk, Pendik için Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak yapılacak işlerin istişaresinde bulunduk, dedi. Karaismailoğlu, Sabiha Gökçen metro hattının bu sene içinde açılmasının planlandığını belirterek, aynı şekilde Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi metro hattımızı da biliyorsunuz devraldığımızda %5'ler seviyesindeydi, bir yıl olmadan çalışmalarda neredeyse %50'lere ulaştık, orada da yıl sonunda hastaneye ulaşım Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından yapılarak vatandaşların hizmetine sunulacak diye konuştu. Bakan Karaismailoğlu, Kirazlı Bakırköy metro hattının açılışı konusunda ise, 2022 yıl sonu olarak tahmin ediyoruz çünkü orada yoğun bir çalışma var, şehir merkezinden geçiyor, alttaki tünellerde farklı mühendislik metotlar uyguladık, ama işi çözdük, şimdi rayında ilerliyor, ifadelerini kullandı.